Ukrayna Başkanı Zelenskiy, Rusya saldırısına hazır olduklarını söyledi. Sana bir şey söyleyeceğim Sayın Zelenskiy. Milletinin moralini yüksek tutmak, askeri yüreklendirmek önemlidir ama söylenen sözün tutarlı olması da önemlidir. Senin söylediğin laf, Ermenilerin Karabağ Savaşı sırasında söyledikleri yalanlar gibi. Rusya'nın saldırısına Amerika bile hazır değil, Çin bile hazır değil. Sen dersen ki en güçlü şekilde yanıt vereceğiz, bunun bir tutarlılığı olur. Ama şu an kimse Rusya'nın askeri saldırısına hazır değil. Bil istedim. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin 30. kuruluş yıl dönümü dolayısıyla tören düzenlendi. Tören başkent Kiev'deki Mikhilivska Meydanı'nda yapıldı. Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenskiy, kuruluş yıl dönümüyle ilgili yaptığı açıklamada son dönemde Donbas'ta gerginlik yaşadığı Rusya'ya saldırılarına karşı koymaya hazırız mesajı gönderdi. Herhangi bir Rus saldırısına karşı koyabilecek kapasitede olduklarını ifade eden Zelenskiy, Ukrayna Silahlı Kuvvetleri askerleri en önemli misyonları olan devletin özgürlüğünü ve egemenliğini Rus saldırganlığından koruma görevlerini yerine getirmeye devam ediyor, dedi. Zelenskiy, Ukrayna ordusu gücüne güveniyor ve düşmanın herhangi bir saldırı planını önleme kapasitesine sahip diye konuştu. Tören renkli görüntülere sahne oldu. Kiev yönetimi, Rusya'yı olası büyük çaplı askeri saldırıya hazırlık olarak sınırına on binlerce askeri yığmakla suçluyor. Ukrayna'ya desteğini ifade eden Amerikan Başkanı Joe Biden, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le görüşme yapacak ve gerilimin düşürülmesini isteyecek. Rusya'nın 175 bin kişilik askeri güçle Ukrayna'yı işgal etmeyi planladığına dair Amerika tarafından hazırlanan istihbarat raporu ortaya çıktı. Washington Post gazetesinde yayımlanan rapora göre Rusya gelecek yılın başlarında birçok cepheden Ukrayna'ya saldırı başlatmayı planlıyor. Ukrayna'nın doğusunda başlayan çatışmalar ve Rusya'nın Kırım'ı ilhakının ardından bölgede yükselen tansiyon düşüyor. Ukrayna sınırları çerçevesinde askeri hareketliliğini artıran Moskova, Kiev'in NATO'ya dahil edilmeyeceğine dair Batı'dan garanti istiyor. Rusya ayrıca NATO birliklerinin Ukrayna içinde ve çevresinde belli askeri aktivitelerden kaçınmasını bekliyor.
Rus ve Amerikalı liderler arasında yapılan çevrimiçi görüşme öncesi Moskova'nın saldırı planına dair Amerikan istihbaratının hazırladığı rapor basına sızdırıldı. İsminin açıklanmasını istemeyen Amerikan yönetiminden bir kaynak, gelecek yılın başları olarak planlanan Rus saldırısının bahar aylarında Ukrayna sınırında yapılan tatbikatta kullanılan iki katı askeri personel içerdiğini söyledi. Aynı kaynak, plan tahmini 175 bin kişilik askeri güçle 100 tabur taktik grubunun kapsamlı hareketi ve zırhlı, topçu birliklerle beraber geniş bir mühimmatı kapsıyor, dedi. Gizliliği kalkan Amerikan istihbarat raporlarında bulunan uydu fotoğrafları, Rus güvenlik güçlerinin 4 farklı bölgede yoğunlaştığını gösteriyor. Belgelere göre yeni gelen tank ve topçularla birlikte 50 savaş alanı taktik grubu bölgeye yerleştirilmiş durumda. Ukrayna sınırında toplanan Rus askeri personel sayısının 94 bin olduğu açıklandı. Amerikalı yetkili ise analizlerinin Rusya'nın Ukrayna sınırlarındaki askeri hareketliliğini gösteren uydu görüntülerine dayandığını söyledi. Ukrayna, Rusya'nın sınıra tank ve ilave keskin nişancı gönderdiğini belirterek bu ülkeyi çatışma provokasyonu yapmakla suçladı. Ukrayna Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'la Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in yapacağı video konferans öncesinde Rusya'nın Ukrayna sınırına asker ve silah yığınağına devam ettiği bildirildi. Açıklamada düşmanın keskin nişancı sayısını arttırması, ortak güçler personeline zayiat vermeye, video gözetleme unsurlarını yok etmeye ve çatışma için provoka etmeye hazır ifadeleri kullanıldı. Rusya'nın bir süredir askeri yığınak yaptığı alanın Ukrayna'nın doğusunda Rus yanlısı ayrılıkçı gruplarla Ukrayna ordusu arasında 2014'te yaşanan çatışmaların olduğu bölgeye yakın olması sebebiyle tedirginlik oluşturuyor. Amerikan istihbarat birimleri tarafından hazırlanan ve Washington Post gazetesinde yayımlanan bir rapora göre Rusya gelecek yılın başlarında 175 bin kişilik askeri güçle birçok cephede Ukrayna'ya saldırı başlatmayı ve ülkeyi işgal etmeyi planlıyor. Batı cephesi Rusya'nın niyetleri konusunda en kötüye hazırlanıyor ve Rusya'yı uyarıyor. Amerikan Dışişleri Bakanı Blinken geçtiğimiz günlerde Euronews'e verdiği özel röportajda Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etmesinin ağır etkilere sahip ekonomik sonuçlar olacağını vurguladı. Beyaz Saray basın sözcüsü Jen Psaki de Biden-Putin görüşmesi öncesinde yaptığı açıklamada Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etmesi halinde Amerika ve müttefiklerinin Rus ekonomisine önemli ve ciddi zararlar verebileceği uyarısını tekrarladı.
NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg de Rusya'nın Ukrayna ile ilgili niyetlerinde belirsizlik olduğunu belirterek NATO olarak Rusya'yı herhangi bir saldırganlıktan caydırmak amacıyla birlik içindeyiz. Rusya'ya şeffaf olması ve gerginliği düşürmesi için çağrı yapıyoruz. Ukrayna'ya karşı herhangi bir saldırgan tutumun yüksek maliyeti, ciddi ekonomik ve siyasi sonuçları olacaktır ifadelerini kullandı. Rusya ise Ukrayna'nın savaş yanlısı söylemlerinin ülkenin doğusunda ayrılıkçı çatışma olasılığı için endişeleri körüklediğini belirtiyor. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov düzenlediği basın toplantısında Ukraynalı yetkililerin saldırgan ve temas hattında giderek daha yoğunlaşan provokatif eylemlerinin husumetin alevlenmesi olasılığına dair endişelere zemin hazırladığını kaydetmişti. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, NATO'nun askeri altyapısını Ukrayna'da genişletmesinin Rusya için kırmızı çizgi olduğunu belirterek Ukrayna'ya saldırı sistemleri yerleştirilse Moskova'ya uçuş süresi 7 dakika olur. Bu tür tehditlerin oluşturulması kırmızı çizgidir ama umarım durum buraya varmaz dedi. Putin, başkent Moskova'da düzenlenen Rusya Çağırıyor adlı etkinlikteki konuşmasında Rusya'nın Ukrayna'ya saldırı hazırlığında olduğuna yönelik iddiaları değerlendirdi. Rusya'nın 2021'in başında da Ukrayna'ya saldırı hazırlığında olduğuna yönelik iddialarda bulunduğunu anımsatan Putin, ancak herhangi bir saldırı olmadı. NATO ile geçmişte neredeyse müttefiktik. Ancak tüm ricalarımıza rağmen sınırlarımıza doğru genişlemeye devam ettiler, ifadesini kullandı. Polonya ve Romanya'ya fırlatma rampalarının konuşlandırıldığına işaret eden Putin, bu bizim için tehdittir, dedi. NATO'nun Ukrayna'ya da benzer sistemleri yerleştirilmesinin Rusya için sorun teşkil edeceğini vurgulayan Putin, Ukrayna'ya saldırı sistemleri yerleştirilirse Moskova'ya uçuş süresi 7 dakika olur. Eğer hipersonik silahlar yerleştirilirse uçuş süresi 5 dakika olur. Biz de bizi bu şekilde tehdit edenlere karşı bir şeyler geliştirmeliyiz diye konuştu. Rusya'nın hipersonik füze geliştirdiğine değinen Putin, bu tür tehditlerin oluşturulması kırmızı çizgidir. Ama umarım durum buraya varmaz. Dünya toplumu için sağduyu ve sorumluluk duygusunun hakim olacağını umuyorum değerlendirmesinde bulundu. Ukraynalı ve Batılı yetkililer bu ay Ukrayna yakınlarında Rus askerlerinin konuşlandırılmasının Moskova'nın eski Sovyet ülkesini işgal etmeyi düşündüğünü gösterebileceğine dair endişelerini dile getirdi. NATO üyesi ülkelerin Dışişleri Bakanları Salı günü Rusya'yı Ukrayna'yı istikrarsızlaştırmaya yönelik herhangi bir girişimin maliyetli bir hata olacağı konusunda uyarıda bulundu. Kremlin ise böyle bir niyet taşımadığını ve Ukrayna ile batılı destekçilerini sözde saldırgan planlarını örtbas etmek için bu tür iddialarda bulunmakla suçladı.
Rusya, Ukrayna'nın Kremlin yanlısı Cumhurbaşkanı'nın kitlesel protestolarla iktidardan düşürülmesinin ardından 2014 yılında Ukrayna'nın Kırım Yarımadası'nı ilhak etti ve o zamandan beri Ukrayna'nın doğusunda patlak veren ayrılıkçı isyana destek veriyor. Bu yılın başlarında doğuda ateşkes ihlallerinde ani bir artış ve Ukrayna yakınlarında Rus birliklerinin yoğunlaşması savaş korkularını körükledi. Ancak Moskova'nın Nisan ayındaki manevralardan sonra kuvvetlerinin büyük kısmını geri çekmesiyle gerilimler hafifledi. Rusya'nın Ukrayna sınırındaki askeri hareketliliğinin oluşturduğu endişeler karşısında Ukraynalı ve Batılı yetkililerin açıklamalarına Kremlin tepki gösterdi. Moskova, Ukrayna'nın savaş yanlısı söylemlerinin ülkenin doğusunda ayrılıkçı çatışma olasılığı için endişeleri körüklediğini belirtti. Kremlin sözcüsü Dmitri Peskov düzenlediği basın toplantısında Ukraynalı yetkililerin saldırgan ve temas hattında giderek daha yoğunlaşan provokatif eylemlerinin husumetin alevlenmesi olasılığına dair endişelere zemin hazırladığını kaydetti. Peskov, Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenskiy ve diğer yetkililerin güç kullanımını içeren senaryoları dışlamamasına işaret ederek Ukrayna'daki savaş durumu olasılığı hala yüksek ifadesini kullandı. Ukraynalı yetkililerse işgal altındaki toprakları güç kullanarak geri alma niyeti olduğu iddiasını yalanladı. Ukraynalı ve Batılı liderler Rusya'nın Ukrayna sınırı yakınlarındaki asker ve silah yığınağı yapmasının bir işgalin habercisi olabileceği konusunda endişe taşıyor. Rusya ise böyle bir niyetinin olmadığını belirterek Ukrayna'yı ve Batılı destekçilerini temelsiz iddialar ortaya atmakla eleştiriyor. AGİT toplantısı için İsveç'in başkenti Stockholm'de bulunan Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, yakın bir gelecekte NATO'nun doğuya doğru genişlemesini durdurmak için bir Avrupa Güvenlik Paktı önereceklerini belirtti. Lavrov, askeri çatışma kabusuna geri dönen Avrupa'nın Rusya'nın bu önerisini ciddiyetle değerlendirmesini umduğunu kaydetti. Batı'dan Ukrayna'ya silah sevkiyatının Kiev'i toprak anlaşmazlıklarını güçle çözme konusunda teşvik ettiğini ifade eden Lavrov, Moskova'nın Amerikan orta menzilli silahlarının Avrupa'ya yerleştirilmesinden kaygı duyduğunu söyledi. Böylece bu bilgiler eşliğinde bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.